Şimdi sorularınız varsa sorun. Evet. Zekeriya sen soracaksın herhalde.
Hocam ben bir sorum var sorayım.
Buyur.
Bir e, şefaat ne demektir? Onun tanımını öğrenmek istiyorum. Bir de hocam bazı ilahiyatçılar son zamanda şefaat var mıdır yok mudur gibi tartışmalara giriyorlar.
Evet. Evet.
Bunu sizin tefsir et, e, tercüme ettiğiniz Nimetullah Nehçivani Hazretleri'nin tefsirinde de okurken gördüm de Sebe suresinde karşılaştım.
Tamam. Anladım ben. Anladım. İnşallah Teala ben açıklayayım Allah'ın izni ile. Biz de tabi ilahiyatçı olduk. Olduğumuz için ve bir ömür Allah Teala'ya sonsuz hamd ederim. Yaşadığım, sürdüğüm için çokça rastlamalarımız, karşılaşmalarımız e, oldu ve efendim eserlerde gördük vesaire. Şimdi tabii kimseye bir şey demiyoruz ama ilim ilim, cehalet de cehalettir. Fıkıh dinde hoş, ince ve güzel anlayıştır. Efendim, hamakat kötü şeydir, ahmaklık. Şefaat kelimesi destek demektir. Omuz vermek demektir. Mesela hukukta şuf'a hakkı var. Şuf'a hakkı. Bu şefaat kelimesi ile e, aynı harflerden doğma, türüme. Şefaat gibi. Demek ki neymiş? Destek vermek, dayanmak, omuz vermek demek. Şimdi Allah için herhangi biriniz Allah'ın salih kuluna yardımcı oldunuz. Yevmi kıyamette Ya Rabbi bu senin için bana yardımcı oldu diyecek. Allah Teala buna değer verecek. Bu o kulun sana şefaat etmesi demektir. Ben en küçüğünden başladım. Yani kulun kula şefaati olacak. Cenab-ı Hak açıkça diyor, ben onların yani olumsuzluğu nereden çıkardığını anlayamıyorum. Herkesin her gün birçok kere okuduğu Ayet-el Kürsi. Estaizu billah. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihi. Kim Allah katında şefaat edebilir? İzni olmadıkça. Demek ki izni oldukça ne yapacak? Olacak.
Sonra Kur'an ifadesi şefaatü şafi'in var. Şefaatçilerin şefaati. E, fayda vermez. Kime vermez? Kafir olarak ölene, müşrik olarak ölene hiçbir şefaatçinin şefaati fayda vermez. Ama bakın, sıradan bir Allah dostuna veya bir mümine Allah için destek verdin. Bir günahından dolayı orada ceza giyeceksin. O kul, Ya Rabbi bu kulun bana senin için yardım etti. Buna Ya Rabbi affınla muamelede bulun. Mağfiretini mazhar. İşte dünyadaki ektiğin o şefaat, destek orada biçilecek. O kul tarafından sana yapılacak bu şefaattir. Kaldı ki kim? Allah Resulü'nün dininden bir görev üstlenmiş. Mesela diyor ki dünya kafir olsa ben Yüce Önderim Hazreti Muhammed'in izinde yürüyeceğim. Bunun bu haline yevmi kıyamette şüphesiz Allah Resulü sahip çıkacak. Kesinlikle. Ve muhakkak şefaat edecek inşallah. Kur'an çokça ayetlerle şefaatin varlığını anlatıyor. Estaizu billah. İlla men irtada min rasulin ve la yeşfe'une illa limen irtada ve la yeşfe'une illa limen irtada. Şefaatçiler Allah'ın razı olduklarına şefaat edecekler. Yani efendim zaten Allah ondan razı. Allah Teala onun iman ve İslam'ından razı ama kusurları var. Sonra Allah Resulü'nün açık açık beyanları, adam diyor ki Kur'an'da var mı diyor. Ben diyorum ki bakın, hamdolsun yaşıyor daha Kemal Latif hocamız. Yaşıyor. Şehir tiyatrosunda konuşma yapıyordu. Buna benzer konuşmalar. Bir hoca ilahiyatçı meşhur biri demiş ki işte, hatta biz de rastladık. Diyor ki peygamberi bırak, Kur'an'a bak haşa. Orada bu konuyu sordular, hocamız bocaladı. El kaldırdım konuşmacılar arasından. Kemal hocam beni tanır. Tabi okuldan tanıyor. Sonradan mesela Cenab-ı Hakk'a sorsam dostum, Kayseri'nin meşhur hafızı Mümin Efendi'nin vefatında altı yüz talebesi içerisinde ben öğrencisi değilim.
Altı kişiye Kur'an okuma görevi verildi. Birisi bendim. Bu Kur'an'a hizmetimden dolayı Allah'ın bir ikramı oldu orada. Orada biri de okuyanların Kemal hocamızdı. Kemal Atif Bey. Rahmetli Ahmet Madazlı. Bunları anlatıyor. Niye? Hakikatler bilinsin. Orada ben el kaldırınca sağ olsun dedik Ali İhsan hocam kürsüye gel buradan anlat. Dedim ki arkadaşlar bunu çok iyi dinleyin. Kaba bir soru. Din Kur'an mıdır, Resulullah mıdır dedim. Herkes bir hoş oldu. Size dedim iyice anlatmak için diyorum. Din Resulullah'tır. Kur'an Resulullah'tan üstündür ama ona destektir. Dinin kurucu, kurucusu Allah'ın izniyle ve icra edicisi sevgili önderimiz, Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an inse, canlansa dahi din tam olarak icra olunamazdı. Misal işte ayetler. Namaz nasıl kılınacaktı? Hac nasıl yapılacaktı? Allah Resulü, Allah Resulü Allah tarafından dini koyucu ve ve icra edici. Ruhu şad olsun. Ve dedim ki arkadaşlar şurayla sizi iyice aydınlatayım. Yaklaşık yüz yirmi dört bin peygamber geldi. Görüşünü benimsiyor musun? Kardeşim dedim. Bir kere binlerce, on binlerce olduğu kesin. Kurtubi tefsiri gibi tefsirlerde bir milyon dört yüz binlerden bahsolunuyor. Her neyse sadece sekiz tanesine kitap geldi. Ama hepsi ne yaptılar? Allah'ın izniyle dini kurdular ve icra ettiler. Dolayısıyla Allah bizleri peygamberlerinden ayırmasın. Ha. Ve şüpheniz olmasın. Kim Allah Resulü'nün herhangi bir buyruğuna el uzattı tuttuysa Allah Resulü de onun elinden muhakkak tutacak. Bunu neye dayanıp güvenerek diyorsun? Allah'a ve Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem. Arkadaşlar, Resul-i Zişan Efendimizin buyruklarını asla yabana atmayın. Çünkü, çünkü o Allah'ın kusursuz halifesidir. Yeryüzünde Allah'ın halifeleri geldi, geçti, kıyamete kadar da olacak. Bütün halifelerin en büyüğü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Allah adına konuşmuş, Allah adına icraatlarda bulunmuş ve Cenab-ı Hak onu onaylamış. Estaizu billah. Huzû mâ âtâkumur rasûlü fehuzûhu ve mâ nehâkum anhu fentehû. Onun verdiklerine sarılın, yasakladıklarından kaçının diyor. Ondan sonra estaizu billah men yuti'ir rasûle fekat eta Allah. Kim Resulüme eğilip itaat ettiyse, itaat kelimesi eğilmek demek. Meyvenin dalını sana meyvesiyle eğmesi de itaat. Kim Resulüme eğilip itaat etti, ona inanıp onun buyruklarını icra eylediyse fakat ata Allah, muhakkak Allah'a itaat etmiştir. وَمَنْ tevellâ, kim de arkasını dönüp ondan yüz çevirip gitmişse, burada gizli tefsir var, onu bana bırak. فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا. Sen onu benden koruyamazsın. Burada bocalanan açıklamalardan birisi de bu. فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا. Ben seni ona koruyucu göndermedim. Çekil onu aradan. Belki yakası bir araya gelmiyor, gelmez de o türler. Burada tekrar tekrar diyorum. Kur'an'da açık. Kaldı ki hadis-i şeriflerde çok daha açık. Allah Resulü'nün kimlere şefaat edeceklerini biliyorsunuz. Evet Mahmut.
Hocam, İslam'da mezheplerin önemi nedir? Bu yol mezhepsiz yürünebilir mi?
Ha. Arkadaşlar, Cenab-ı Hak ayet-i cellesinde estaizu billah vettebi'e sebile men enabe iley diyor. Bana yönelmiş kulun yoluna uy. Çokça ayet var. Burası çok ilginç. Lokman suresinde Hazreti Lokman'ın vaaz-ı nasihatları anlatılırken, Lokman'ın kimliği, hikmet ehli olduğu yüce faziletleri anlatılırken parantez cümlesi. Burada ifade mahsuf olan kısım şu: eyyühel insan, ey insan, vettebi'a sebile men enabe ileyh. Benim yoluma uy. Benim yoluma yönelene uy. Bana yönelenin yoluna uy. Bu dediklerimin hepsi Kur'an'da var. Bana uy. Mesela Araf suresinin başlarına bak. Bana uy. Cenab-ı Hak'tan ifade. Nasıl uyacaksın? Bana uyana uy. Nerede? Bana uyanın yoluna uy. Onun icraatlarında. Ne diyoruz? Hayat üç şeydir. İnanç, söz, icraat. Başta diyoruz ki ey Rabbimiz, Yüce Mevlamız, bizleri sevgili önderimiz, Yüce Peygamberimizin inancına, konuşmasına, icraatlerine uygun hale getir.
Şimdi mezhep. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ve Kur'an'dan işaretler var. Neye? Önderlere. Yani önder bir tane Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, o yüce önderin vekillerinin. Mesela ashabın herhangi biri Resulullah'ı yansıtan öncülerdi. Allah Resulü çokça mezhep kurucusu koymuş gitmiş demektir. Mezhep şu, Allah'a gidilen yol. Kimin yolu? Allah Resulü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem değişik tarzlarda Kur'an okudu mu? Okudu. Değişik tarzlarda ibadet etti mi? Etti. Mesela buna güzel bir misal aklıma geldi. Resulü Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Esfiru bil fecri. Sabah namazında vakti bekle, ortalığı aydınlat. O aydınlıkta kıl. Bir başka hadisinde gallisu bil fecri. Alacakaranlıkta kıl. Şimdi Resulü Zişan Efendimiz o vakitte de kılmış, o vakitte de. Yani bugünkü şeyle imsak dediğiniz arkadaşlar, bakın nereden nereye geçiyoruz? Geçeceğiz çünkü. Gündüz, gündüzün beş vaktinin üçünde ağzımızı tutuyoruz, ikisinde yiyoruz. Ağzımızı tuttuğumuz vakit sabah vakti, öğle vakti, ikindi vakti. Hocam ikindi vakti dedin. Akşam vakti girinceye kadar ikindi kılınır mı? Farzı kılmamışsan kılarsın. Üç vakit var. Sabah, öğle, ikindi. Bunlar neymiş? Oruç tutma vakti. Akşam ve yatsı orucumuzu yeme vakti. Arkadaşlar yatsı vakti ile sabah vakti arasında bir başka vakit yok. Temkin bilmem ne. O senin takvana karışma. Erken kesersin ağzını, geç kesersin. Sabah namazıyla yatsı arası vakti, yatsı vakti arasında bir başka vakit yok. Yani sabah namazını imsak ile beraber kılabildiğin gibi güneş doğuşu öncesindeki o yaklaşık Anadolu'da yarım saat yirmi dakika hatta beş dakika kaldı. Hemen alelacele ne yaparsın? Kısa surelerle kılarsın. Güneş doğmadıkça namazın nedir? Tamamdır. Tamamdır. Ha, işte mezhep buralardan çıkıyor. Alim diyor ki Allah Resulü diyor şu şekilli yaptı. Ben bunu biraz daha kuvvetli görüyorum diyor. Öbürü de diyor ki şunu da yaptı. Ben de bunu diyor seçiyorum. Kim bunu diyen? Hafız, alim, fazıl, samimi. Özellikle ahireti dünyaya tercih eden alimler. Bak.
Biz eğer onlar gibi olduysak gerek yok mezhebe uymaya. Ama diyorum ki arkadaş, ben Allah'ın izniyle o mübarek İmam-ı Azam Hazretlerinin yaşadığı gibi yaşıyorum. Çünkü Resulullah'tan seçip aldığı, kendinden icat ettiği değil. Yani bakın, kimsenin Allah Resulü'nün tesisine ilave etme, eksiltme hakkı yok. Biz imamlara niye sahip çıkıyoruz? Allah Resulü'nü bizden iyi tanıdılar diye. Allah Resulü'nü bakıyoruz zaten hem ayetler hem hadisler destekliyor onları. Ve diyoruz ki bunlar bizden daha yetkin yetkin. Sonra hamdolsun oluşmuş bir tarz İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine uyuyoruz. Biri öyle dedi. Ben uymam dedi. Arkadaş ben diz çökeyim. Kur'an'ı baştan sona sana ezbere dinleteyim. Sen de bir gözünü seveyim. Bakara suresini dinlet dedi. Ben diyor kısa surelerden başka bir şey bilmiyorum. Dedim ki sen cahil olduğunu bile bilmiyorsun. Şimdi dört tane o büyük zat bize yeter de artar. Allah'ın ve onun Resulü'nün emanetlerini sergilemişler. Efendim, çalışmalar yapılacaksa onların gene ortaya koydukları yazılı eserler, sözler, kurallar, hükümler üzerinde Allah'ın izniyle. Çünkü Kur'an'a muttali insanlar, Kur'an'ı çok iyi bilen, tam bir şuurla idrak eden, Kul eûzü bi Rabbin Nas'ı açıklarken diğer bütün surelerden haberdar olan insanlar. Resulü Zişan Efendimiz'i çok iyi tanıyan insanlar. Bunlar Allah'ın izniyle bir onlar değildi. Pek çok zat. Kendisi Allah'a kulluk yaptı, talebeler de ona uydu, öyle yaptı. Kala kala dördü kaldı. E insanlar ahireti dünyaya tercih edecekleri yerde dünyayı ahirete tercih edince akıl sahipleri dediler ki o zatlar kadar hiç olmazsa Rabbimize kul olalım dediler. Mezheplerini yaptılar, tercih ettiler. Kim arkadaşlar kendisini herhangi bir hadisi şerife bağlayarak kulluk yaparsa kendisini bakıyorum bu dörtte birinde buluyor. Ben selefiyim, yok şuyum buyum diyor ama onlardan birinin yaptığını yapıyor. Allah korusun. Mesela biri çıktı ilahiyatçının dedi, Kabe'den başka tarafa da namaz kılınır. E canım şeytana sen uymuşsan neler yaparsın neler.
Diyor ki efendim başka türlü de namaz olur diyor. Yani Resulullah'ın kıldığı şekillerin. Allah Resulü koymuş ölçüyü. Sallu kema re'eytumuni usalli. Ben nasıl namaz kılıyorsam, nasıl beni gördüyseniz namaz kılarken öylece kılın namazı. Ben ona uymam. Canım sen buşa uy, şoşa uy, kime uyarsan uy. Ama de ki, de ki erkekçe yiğitçe, bana namaz ağır geliyor. Kur'an'ı yaşamak ağır geliyor. Çıktı bir beyinsiz dedi ki, Kur'an'da sadece dedi, bu memleketin ileri gelen bir beyinsizi, iki yüz otuz hüküm ayeti var dedi. Dedim ki Hazreti Ömer radıyallahu anh sırf Bakara suresinden dört bin hüküm çıkarmış. Oğlu sekiz bin hüküm çıkarmış. Çünkü Hazreti Ömer ışık tutmuş ona. Ömrüm olsa demiş daha da hükümler çıkarırım. Niye? Alim çünkü onlar. Sen zır cahilsin. Daha da onunla da yetinmiyor. Ya diyor bu iki yüz otuz hüküm ayeti müsbet ilimle çelişiyorsa diyor. La senin müsbet ilim dediğin ne? Her gün değiştiriyorlar uzaya gidenler. Hangisi müsbet? Müsbet ilim Allah'ın ilmidir. Allah'ın var dediği var, yok dediği yok. Hak dediği hak, batıl dediği batıl. Sen ister inan inanma. Nefesini içinden alıp veren Allah. Sen uyuyorsun. Leş gibi yatıyorsun. Senin bu vücudun trilyonlarca parçacıklarını çalıştıran, besleyen, yaşatan Allah. Hulasa arkadaşlar, mezhep var, mezhepsizlik Müslüman için yok. Dediğim gibi samimi bir Müslüman ayet ve hadislere bakarak kulluk yaparsa kendini bir yerde bulur. Ama Allah korusun tahrife kalkışırsa gene kendisini bir yerde bulur. Nerede bulur? Şeytan ve şeytanın ordusu çet. Allah Teala bizleri sapıklıktan ve sapıklardan muhafaza etsin. Ve hiçbir kulunun yoldan çıkmasına sebep olmamıza bizi bırakmasın. Ehl-i uyalimizi, çoluk çocuğumuzu kıyamete kadar iman ve İslam üzere yaşatsın. Arkadaşlar, estaizu billah. وَمَا اَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ. Buralar beni çok gayretlendiriyor. Ey Habibi Zişanım, sen dahi ne kadar düşkünlük göstersen göster. İnsanların iman ve İslam sahibi olmasına. İnsanların çoğu imansızdır diyor.
Ve mâ ekserun nâs ve lev harastı bi müminin. Hemen altındaki ayette, bir iki ayet altında ve mâ yu'minu ekseruhum billahi illâ ve hum müşrikûn. O azınlık, iman sahibi kalan azınlığın da çoğu şirkli müminlerdir diyor. Ve mâ yu'minu ekseruhum billahi, onların çoğu Allah'a iman edemez illa ve hum müşrikûn, ancak müşrikler olarak. Peki bununla kalalım. Allah bizleri dini, dünyevi tüm işlerimizde başarılı kılsın. El Fatiha.